Oğlumun yemeği hazır. Turşusunu çıkardım. Mis gibi çöreği getirdim. Pilavını da kapadım. Şöyle açmayalım soğumasın. Anneler 5 dakikada hazırlar işte. Onlar gelsin yeter ki. Oğlum geldi. Yemeğini yedi. Hapını da içti. Gidiyor. Adam akıllı grip olmuş. Yani korona mıdır nedir bu geçmiyor. Herkese de bulaşıyor geldi. Yeni yaydı ya şimdi bakıyorum sana nasıl oldu diye. Şu ortalığı bir toplayalım. Güzel de bir kahve yapalım. Mis gibi içelim. Oğlum yedi, gitti. Annesi de ortalığı topladı. Sıra neye geldi? Tabii ki kahveme geldi. Şöyle bir akşam kahvesi içelim. Geçen gün Neşko'nun tarifiyle dedim ya yapayım. Beceremedim kahveyi. Kendi bildiğim gibi yapıyorum şimdi. Kahvenin kokusu yok mu mis gibi? İnsan öyle kuru kuru yiyesi geliyor kokusunu duyduğum zaman. Ama tabii her bir kahvenin değil, tek bir kahve. Geri kalanlar kesinlikle içemem. Sanki o kokuları bana odun gibi geliyor. Odunu kavurmuşsun, kahve yapmışım gibi. Bugün de yine durmadık. Kıpır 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 iş bulduk gene kendimize. Sabah bir sinirle ne yaptık? Kahveyi devirdik. Buraları temizlemeye kalkıştım. Haydi bakalım. Onu yapmışken dedim yolluklarımı da yayayım.
Şimdi dinleneceğim. Şimdi şöyle bakalım. Nasıl? Işıkla tekrar şöyle göstereyim yolluklarım. Evimizin içi her zamanki gibi şöyle bir karanlık. Akşam oldu. Yakalım ışıklarımızı. Aman, oturuyorum artık. Vallahi billahi. Buradan tekrar şöyle bir bakıyorum. İyi ya. Daha iyi sanki. Daha mı derli toplu durdu tek renk olunca, çiçek olmayınca üstünde. Yalnız ufak yolluklarım vermeseydim çok iyi olacakmış. Oğluma diyorum verdim size yolluklarımı, şimdi lazım oldu. Anneciğim diyor Başak Burcu'nun en büyük özelliği o <laughs> verdiğini geri almak. Ama dedim kesinlikle almam. Benim mis gibi yolluklar şimdi oğlumun evinden o yolluk buraya gelip asla <laughs> olmaz. Geçenlerde halılarını Neşkom gitti temizlemeye ya. Dedim at onun o halıların hepsini temiz temiz yolladım buradan ona yeni halı bunlardan. Kedisi de var ya. Benim tahammül edemeyeceğim şeyler onlar. Çok seviyor. Ben de hayatta bakamam evde kedi. Ben normalde insan saçını dahi görmek istemiyorum evde. Döküldüğü zaman tahammülüm yok. O kedinin kıllarıyla ben kafayı yerim. <laughs> Biraz o konuda psikopatız. Herkesin işte yaşam tarzı mı diyelim. Oh Allah'ım oh. Şimdi dinlenme molası vereceğim artık. Yeter. Akşamı yaptım yine. Vallahi yaptık. Ev temizliği yoktu bugün. Yine ev temizliği çıktı. Bak sinekler uçuyor işte. Kahvemizi aldık. Sandalyemizi de alalım. Bu camların hepsi silinecek.
Tamamdır. Geldik sonunda. Mutlu sona erdik ama akşam oldu. Biraz sonra eşim gelecek. Onun yemeğini hazırlayacağım. Durmak yok. Çok da uzatmayalım. Yeter. Daha fazla uzatmayalım. İçelim kahvemizi. Bu kadar çekim çekim. Kahve olacak buz gibi. Sabah Nescafe'lerimizi içemedik. İki Nescafe, ikisi de mındar oldu gibi bir şey. Türk kahvemi içeyim bari. Sandalyemi çekeyim biraz ileri. Gerçekten yoruldum. Kendi kendime sayıklıyorum artık, yoruldum. Güvercinler yayılmış koyun sürüsü gibi. Her tarafa. Biraz sonra gelirler yuvalarına. Oh. Pisletme mermeri. Anne diyor ya, Buğlem'in sesi geldi sanki kulağıma. Hasta evladım çok. Sada kusuyor, istifra yapıyor. Doktora götürdü Neşko. İnfluenza şurubu vermiş, antibiyotikler vermiş. Yani bu grip herkesi berbat edecek anlaşıldı o. Oğlum geldi, o da öyle. Hemen fazla yaklaşmadan masasını hazırladım. Kapılar, camlar açık. Yemeğini yedi. Bana bulaştıracak diye eve gelmek istemiyor. Hasta da. Dedim gel sen, ben hazırlayacağım. Yanında da durmayacağım. Geldi, yedi sıcacık yemeciğini, gitti evladım. Birazdan eşim gelecek.
Ben de yedim birkaç yudum. İçtim haplarımı. Kendimi ben de neye saklıyorum? Tabii ki çay çöreğe saklıyorum. Akşama güzel bir çay demleyeceğim. Çöreğimle birlikte kahvaltı yapacağım. Nohut yemeği yedim ben de bir tabak. Sineğe bak ya. Nohut yemeğini severim. Kuru fasulyeden, mercimekten daha fazla. Ama en fazla da bir tabak. Çörek var ya işin içinde, çöreğe saklıyorum kendimi. O hakkımı kahvaltıda kullanacağım. Bu saatleri seviyorum. Güneş yok. Rahatla çıkabiliyorum. Eşimin iş dönüşü. Herkes evinden işine dönüyor. Bak günler uzuyor artık, bu saatlerde karanlık olurdu. Şimdi aydınlık. İçelim kahvemizi de, bu arada konuşurken unutuyoruz. Tatlı yapacaktım. Oğlum da tatlı sordu, anne tatlı var mı? Temizliğe kalkışınca yapamadım. Un helvası yapacaktım. Kaldı. Eşime ben dur bir paket irmik söyleyeyim de yarına irmik tatlısı yapayım onlara. O da güzel oluyor. Oğlumun en sevdiği tatlı. Eşim markete gidecek nasılsa. Gitmişken bir paket irmik alsın. İyi aklıma geldi bak konuşurken videoda. Hem kolay hem de güzel oluyor. Yarın bir tepsi ondan yapayım. Evde tatlı oldu mu tabii canları istedi mi yiyorlar. İyi oluyor. İlla bir şey olacak yani evde. Kahve iyi geldi.
Tabii çayın yerini tutmuyor, ayrı mesele. Çay oldu mu çay dinlendiriyor insanı, yorgunluğunu alıyor. Kahve bağımlılık yapıyor herhalde insanın, öyle bir canı istiyor bu kahveyi. Mis mis. Mis gibi içtik. Yalnız içimiz kararmış fincandan gördüğünüz gibi. Hiç benzetilecek bir şey yok. İçim karanlık. Ne satıyorlar öyle 10 lira diye. Maydanoz. 10 lira. Ne ucuz ki artık. Ucuz bir şey kalmadı. Burada kapatalım artık videomuzu. Ne diyoruz? Her zamanki gibi. Kalbinizden, gönlünüzden ne geçerse Allah'ım dualarınızı kabul etsin. Benimkini de kabul etsin diyorum.